Amin. Türk halk müziğinin, öz müziğimizin başı sağ olsun. Yine bir mihenk taşlarından ağabeyimi kaybettik. Nuri Sesigüzel'i kaybettik. Allah nurlar içine yatırsın. Benim hep idolümdü. Her şeyden evvel sanatının dışında bir kere ondan şöyle yani antırak kaldığım bir şey vardı. Kişiliği, saygınlığı, sevginliği kimseye nasip olmayan bir şöhrete haizdi ama hiçbir zaman şımarmadı. Maddi ve manevi. Evet. Örnek alacağımız insanlardan, tek insanlardan bir tanesiydi. Çok değerli bir abimdi. Eğer bugünkü jenerasyon ekmek yiyorsa halk müziğini sevdirdiği için insanlara biz onun sayesinde Allah'tan aşağı ekmek yiyoruz. Allah nurlar içinde yatırsın diyorum. Gani gani rahmet eylesin diyorum. Bir on beş yirmi gün evvel aramıştım, sormuştum. Dedi Serom dedi biraz rahatsızım dedi. Biraz dediği ben biliyorum yani belinden o bel olayında bir türlü iflah olmadı. İki ameliyat geçirmişti. Ee, tabii ki bir yerde artık benim tabirimle motor küçülüyor, kasa büyük. Öyle diyeyim yani bir yerde duruyor tabii. Elden ayağa düşmedi. Allah'a çok şükürler olsun öyle diyelim. Allah nurlar içine yatırsın diyelim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu nesil son büyüklerini uğurluyor. Yani eski zaman, türkülerin türkü olduğu zaman, gurbetin gurbet olduğu zaman, sevginin sevgi olduğu zaman. Memlekette sanatçılığın, sanatçıların, mümtaz isimlerin en çok arandığı ve sevildiği zamanların insanların son büyüklerini uğurluyoruz. Allah rahmet etsin, nur olsun kabirler. Bizim için de, yaşadıkları dönem içinde hassasiyet gösterip çizgisini korumaya çalıştıkları sanat ve şahsiyet içinde çok mümtaz bir isimdi. Allah rahmet etsin, nur olsun kabri. Yani böyle çok az insandır bu kadar uzun sene sanat hayatında kalıp bu kadar aralıksız iyiliklerle anılan, iyilikle uğurlanan, iyilikle arkasından rahmet okunarak dualarla yollanan. Allah rahmet etsin, nur olsun kabri. Yani siyasetimizin en duayen isimlerinden birisi gidiyor, en büyüklerinden biri gidiyor. Hepimiz gideceğiz böyle bu dünya. Konan göçecek. Bu dünya bir bakıp geçme mesafesinde bir şeydir. Ben e, varlıkları sadece sanat için değil, türkü bizim memleket millet varlığımızın en kuvvetli çimentosudur. Türkü beraberliğimizin, çimentomuzun bu kadar uzun yıllar bam telimizi, yürek telimizi bu kadar oynatabilmesi böyle büyük insanlarla mümkün olabilmiştir. Varlıkları beraberliğimize can suyuydu. Yoklukları beraberliğimizde neyi kaybettiğimizin alameti olsun inşallah. Nur olsun, rahmet olsun. Neden? Bir şey denmez işte. Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun. Sevenlerine sabır olsun. Arkalarından gelenler de onu kendilerine mihmandar etsinler. Onun ahlakıyla, siyasetiyle ahlaklansınlar. Yol olsun inşallah. Yani. Sağ olun. Sağ olun.
Yani halk müziğinin bir kere pirinin öldüğünü söyleyebiliriz. Allah nur içinde yatırsın. Urfalı olması dolayısıyla bir hemşerimizi, bir sanat ustasını kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Benim de yakınımdı, dayı diyorduk. Biz de dayımızı kaybetmiş olduk. Allah mekanını cennet etsin.
Peki en son kendisiyle ne zaman yakından takip
Yani ben zaman zaman arıyordum. O zaten üç dört senedir bir belinden dolayı bir yatalak pozisyonundaydı. Acıları macıları çoktu. üç beş ameliyat oldu. Yani kimseyle görüşmek de istemiyordu. Biz de rahatsız etmeyelim diye gitmek istemiyorduk. Ama telefonla görüşüyorduk. İşte en son üç gün evvel kızıyla ben görüştüm. Hastanede olduklarını söylediler. Ben de geleceğim dedim. Fakat gidemedik. Kısmet olmadı. Konser vardı. İşte şimdi de buraya geldik.
Evimizin direği yıkıldı yani. Çınarımızı kaybettik. Bunun için ailecek çok üzgünüz. Tedavi görüyordu. Uzun süredir tedavi görüyordu kalp yetmezliğinden. Ee, sabaha karşı vefat etti. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Kabri nurla dolsun. Kabri nurla dolsun. Ben kendim zaten saz çalıyorum. Bizim bütün kardeşlerimin de sesi güzeldir aslında. Ee, ama biz hep e, ailecek çok basının önüne çıkmayı seven bir aile olmadığımız için hep geri planda kalmayı tercih ettik. Babam da öyle tercih etti zaten. Bizi hiçbir zaman e, sanat camiasıyla e, bir araya getirmedi. Onun için de e, babam bizleri okuttu hepimizi. Beş tane de torun sahibi. Hepsi burada, oğlum dahil olmak üzere. Öyle babamın evlatları olmaktan gurur duyuyoruz. Başımız sağ olsun. Mekanı cennet olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, geçmişte kendisine çok uzun süre bir sahne çalışmalarımız oldu. Bana büyük katkısı olan değerli bir büyüğümüzdü. Birçok konserlerde aynı sahneyi paylaştık. Gerçekten unutulmaz büyük bir üstadımız, hakkı ödenmez bir sanatçımız. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Tüm müzik camiasının başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Büyük bir üstadı kaybettiğimiz için.
Burada cenaze için hazırlanıyor. Sizlere söyleyelim. Peki cenaze namazı buradan kılındıktan sonra Büyükçekmece'de bulunan cena mezarlığa çekileceğini sizlere söyleyelim. Tabii ki.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Öncelikle fotoğrafı buradan alalım. Ondan sonra baş tarafından doğru aracımızı alabiliriz. Buyurun efendim. Baş tarafından doğru alalım.
Bura boş kaldı. Sağ taraf boş kaldı. Sol. Bura boş kaldı.
Kaldıralım efendim. Evet efendim. Evet. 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 Elden ele, elden ele.
Bile, başhekimiyle herkesten görüştük. Allah'tan umut kesilmez. Böyle bir şey yok. Sevindik. Koştuk geldik. İyi haberini aldık. Şimdi iyi haberle gidiyoruz. Bizzat bana anlattı. Hayır, hayır. İşte muhteremden cevap veriyor. Cevap veriyor. Evet, ce- cevap veriyor yani. İnşallah sağlığına kavuşur. Sevgili İbrahim de o da sağlığına kavuştu da tekrar beraber koşarız mesleğimizin arkasında. Hadi hoşça kalın hepiniz efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar olsun.